Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Minstrel Gaming ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Dysmantle serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son kamp ateşinde mola vermiştik ve oyun bize yeni bir görev vermişti. Yeni görevde de bağlantı kulesindeki harita bulmamız ve civardaki zombilerin yeniden dirilişini önlemek için bir bağlantı kulesi düzeni üretmemiz isteniyor. Sonra bağlantı kulesine de ölümcül yayını yükle diyor. Bu görevi yapacağız. Şöyle bir gidelim bakalım. Tamam. Etrafına döne döne hallettik. Bağlantı kulesi burada mı? Aynen. Etkinleştirelim. Artık kamp ateşine gittiğimizde civardaki zombiler yenilenmeyecek. Haritanın küçük kısmı açılmış oldu. Yakınlarda başka bağlantı kuleleri de var. Bu şekilde haritayı açacağız. Büyüteceğiz. Doğu kapısını aç. Abo. Kapı yakındaki tehditler ortadan kaldırılana kadar açılamaz. Batı kapısını aç. Burada da tehditler var hocam. Şimdilik saldım burayı. Oba. Sol alta minimap geldi. Tabii siz orayı şimdi göremiyorsunuz. Ben hemen onu ayarlıyorum. Öyle. Evet, görev tamamlandı. Temel ihtiyaçlar. Bu uzun bir yolculuğun henüz başı ama neyse ki artık temel şeyleri kavradın. Tamam, şimdi nasıl harita gözüküyor mu? Gözüküyor. Güzel. Devam edebiliriz. Haritamız böyle. Şöyle uzaklaştırayım. Kocaman bir haritası var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz sadece şimdi küçücük bir alandayız. Ve alan karelere bölünmüş durumda. Burada bir ünlem var. Görevimiz orada büyük ihtimal. Burada sığınak var. Ha, buradan geldik zaten. Şurada başladık. Sığınaktan çıktık. Kamp ateşine geldik. Sonra buradan geçtik. Sağa döndük. Radyo kulesini açtık. Daha da sağa gidersek buradan yeni bir bağlantı kulesine gidip oradaki haritayı açabiliriz. Ya da şuradaki kilitli kapının olduğu bölgeye gidebiliriz. Ya da ünlem göreve gidebiliriz. Şurada bir basket sahası mı ne var? Oraya bir gidelim. Giderken de tabii ki parçalıyoruz her yeri. Ha, bir tane daha plastik bulduk. Burada çok plastik çıkıyor. Oo, bayağı. 4-5 tane birden çıktı.
Tamam, kampa gidelim. Bırakalım şunları bir. Serisinden. Geliştirme var mı? Ha, icat kısmı. Pencere üretebiliyoruz artık. Bağlantı kulesi şu anda üretilmiyor. Bıçak üretebiliyoruz. Levyemizi geliştirebiliriz. Çantamızı geliştirmek sanırım bir tık daha iyi olacak. Hemen iki tane daha tahta lazım bana. Şu iki tahtayı da hemen bulayım. Şurayı kırabiliyor muyuz? Şurada iki. Şimdi çantamızı geliştirebileceğiz. Evet, sağ tarafta zaten onun uyarısını da verdi bize. Çantanı artık geliştirebilirsin dedi. Hemen kamp ateşine geldim. Teçhizatı geliştir dedim. Sırt çantasına basılı tuttum. Bütün malzemeleri sömürdü ve geliştirdi. Tamam. Artık bir sonraki seviye için daha fazla şey istiyor. Ama 13 tane ahşap bulursam da levye geliştirebilirim. Bence bir çanta bir levye, bir çanta bir levye geliştirerek oyuna devam edersek daha dengeli olur, mantıklı olur. Şimdi sırada levye geliştirelim. 13 tane daha ahşap lazım. Burada bir görev mi var? Ne var? Yeni görev hızlı hücum. Ha, 5 level olunca buraya geri dön diyor. Burayı kıramıyoruz. Hop. Yuvarlanma mekaniğiyle çok daha kolay ya. Ses yapınca üstündeki ünlem dolmaya başlıyor. Zombinin. Gel bakayım zombi. Hop. Nice. Şurayı bir keşfedelim bakalım ne varmış. Ev var. Klasik. Hop. Aha, hasar alın. Sol üstteki canımı görebiliyorsunuz. Ona dikkat etmek lazım. Doldurmanın yolu da kamp ateşinde bir mola vermek.
Şurayı bir araştırayım. Aa, domates. Çorba yapabilirim artık. Ama tabii tencereyi de craft etmek gerekecek değil mi? Aynen.
For those of you thinking of building your private underground shelters, I say this.
Kendi kişisel yeraltı sığınaklarını kurmaya düşünenlere iki çift lafım var.
Is that really something that will help your neighbors?
Bunun gerçekten komşularınıza yardımcı olacağını mı düşünüyorsunuz?
Or is it an act of pure selfishness?
Yoksa bunu tamamen bencillikten mi yapıyorsunuz?
Something that only a snake would do?
Bu bir yılanın düşünceleridir.
This is an automated recording sent from K23, the Crown Station.
Aga artık herkes kendi başına bu dünyada. Yani bu bencillik değil ki. Bu hayatta kalma içgüdüsü. Yani belki komşu şerefsiz çıkacak. Yani bizi öldürmeye gelecek elimizdeki malları almak için. Onu da bilemezsin. İnsanlara güvenmek o kadar kolay değil. Walking Dead izleyen kardeşlerim anladı bile ne demek istediğimi. Kafana yersin. Hop. Gel gel. Güzel. Bunu alamıyor muyum maalesef. Bunlar nedir? Oku bakayım. Güney geçidi ASG kararnamesiyle kapatılmıştır. Ha, burayı kapatmışlar. Burası açık. Çok seri bir kamp ateşine geri döneceğim. Üstümdekileri bırakayım. Evet. Sağlığımızı yenilediğini zaten söylemişti daha önce. 7 tane daha ahşap parçası lazım. Bunu kırabiliyor muyduk? Aynen. Buradan ahşap elde edebiliriz. Ha, level atladık. Herhangi bir şey kırdığımız için. Yeni icat beyzbol şapkası. Kan torbası icat edebiliyoruz artık. Her seviye atlayışımızda yeni malzemeler üretime açılıyor. Güzel öldürdük. Biraz ahşap kasayım. Sonra kamp ateşine dönüp hem levyemizi geliştirelim. Hem de şu şapkayı yapmaya deneyelim. Belki şapka armor falan verir. Öyle bir güzel yanı olabilir. 6, 7, bir tane daha lazım.
Tamam. Hatta şu slotları da doldurayım ya. Boşuna gelmemiş olalım. Sürekli git gel de yapmak istemiyorum çünkü. Tamam, bol bol ahşap. Sol parmak kasım gelişti resmen. Her bir levye savuruşunda bir sol klik basıyoruz. Bu da son ahşaptı. Çiçekleri de doldurayım. Tamam. Çiçek slotu full. Ahşap slotu full. Sadece plastik ve metal slotu kaldı. O da çok önemli değil. Oyunda zıplama yok ama. Yuvarlanma var. Evet, seviye atladık. Yeni bir yetenek seçeceğiz. Hamal mı, dinç mi, çok yönlü mü? Hamalı seçersek artı bir materyal taşıma yuvası açılacak. Dinç'i seçersek sağlığımız artacak. Çok yönlüyü seçersek seviye atladığında 3 yerine 4 yetenekten biri seç. Ha. Yok be. Yani bunun ben hemen bir yararını görmek istiyorum. Yani bunu seçersem çok ileriye yatırım gibi olacak. Yani bize hemen bir artı sağlamayacak. Bize hemen artı sağlayacak bu ikisi. Sağlık artı 5. Yani şu an zombilerden pek bir hasar zaten yemiyoruz. Ama artı bir taşıma yuvası açarsak gelişimimiz hızlanacak. Daha hızlı level atlayacağız. O yüzden ben hamalı seçiyorum arkadaşlar. Teçhizatı geliştir. Levyemizi geliştirelim. Hasar 12'den 16'ya çıktı. İkisi de 2 level oldu. İcat et. Kan torbası ne işe yarıyormuş? Hemoglobin seviyesini dengede tutmak için bir torba taze kan. Ha, can iksiri gibi. Ama maksimum diyor. O zaman 3 tane daha hemen yaprak toplayalım. 4 tane toplamış olduk. Beyzbol şapkası ne istiyor? Ha, 3 tane daha kumaş. Ha, şapkayı takarsak da %5 bloklama şansı ve canavarlara karşı fırlatma hasarımız da artacak. Tamam. Tencere üreteyim mi ya? Çorba yapmak için. Ama kan torbası da kalıcı can veriyor. Bence bunu yapalım. Üretilen bu eşya bir tılsımdır. Bu eşya tılsım yuvasına yerleştiğinde özel etkiler sağlar. Daha fazla yuva açmak için daha fazla tılsım üret. Tamam. Tamam hocam, bu bizim tılsımımızmış. Hadi tencereyi de üretelim. Ocak üzerinde yemek tarifleri hazırlamak için mükemmel bir gereç. Tamam. Şimdi asıl hedefim benim beyzbol şapkası yapmak.
Daha şu evde bir de çorba mı yapsak? Ocak vardı değil mi burada? Sen bir kapıyı bakayım kapıya. Yemek pişirmeye hoş geldin. Yemek pişirmek ve yemek yemek, yemeğin türüne göre çeşitli değerlerinde sana kalıcı geliştirme sağlar. Bu çok önemli, kalıcı olması. Sağ kalımcının hayatta kalmak için yemek yemesine gerek yoktur. Tamam. Evet, domates çorbası maksimum sağlık puanımızı 5 arttırıyor. Şöyle 3 tane attım içine. Pişir ve ye dedim. Tamam. Olgunlaşmış domateslerin presinden yapılan lezzetli ve sıcacık çorba. Of, canım çekti ha. <laughs> Tamam. Aha. Hocam ses yapıyorum ama kusura bakmazsın değil mi? Burada işimiz bitti. Şimdi nereye? Güzel soru. Sağ tarafı keşfe devam edelim. Haritanın en sağına daha gitmedik henüz. Kapıları henüz açamıyoruz. Ver bakayım kumaşı. Burayı kırarak açabilir miyiz? Bu patlamasın. Kırıyorum ama. Allah. Patlarmış. Uuu. Sağlam. Sağlam materyal çıktı. Sağlam da tecrübe puanı kazanmış olduk. Tek seferde. Şimdi şurada bir ünlem var. Aha, yeni bir kamp bölgesi. Burayı bir araştıralım. Gücüne güç kat. Yeni görev. Bu dünya tehlikelerle dolu. Hayatta kalmak için gerekli eşyaları kuşanmam lazım. Tencere üret. Ürettim. Herhangi bir yemek tarifi hazırla. Fırlatma bıçakları üret. Tamam. Hepsini yaptım zaten. Yani sadece fırlatma bıçağı yapmadık. Şu ateşi yakalım. Tamam. 10/3. Daha 7 tane daha açacağız bu kamp ateşlerinden. Şapkayı hala yapamıyor muyuz? 2 tane daha plastik lazım. Aha, şurada tır var. O ne? Of. Bombacı. Bayağı zor ölüyor bu. Yeni canavar, fırlatıcı eski insan. Bu bir tık daha zordu. Plastik. Plastik lazım ki şapka yapacağız. Kampa gidelim hemen. Şapkamızı yapalım.
Ver hocam bana şapkamı. Şurada. Yap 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 yap. Kafa hasarına karşı sınırlı koruma sağlayan basit bir şapka. Tamam hocam. Hiç yoktan iyidir. Şimdi sırada fırlatma bıçağı. 6 tane daha kumaş parçası ve 6 tane daha plastik bulacağım. Sonra yapabileceğim. Şapkayı taktı eleman bizim. Aynen başlık. Aa, yine orada. Her kampa geldiğimizde sıfırlanıyordu. Çöpü araştıralım. Böyle bir şey verdi. Aha. Oo reis. Tahta bekçi. Ne yapıyor burada? Çok garip bir yaratık ya bu. O büyük canavar yolunda dururken kapıdan geçemem. Ne yapacağız ya? Kesmeyi deneyelim mi? Ne kaybederiz ki? Gel gel. Hop. Güzel, canımız gitmedi. Ben bunu keserim ya, kolaymış. Götüne götüne vur. Yat. Aa, küre çıktı içinden. Şimdi kapıyı açabileceğiz. Doğu kapısını. Hemen bir kuleye girip geleyim. Aynen. Mavi göz küresi. Güç ile dolup taşan tuhaf, yuvarlak ve pürüzsüz bir kap. Aç bakayım. Güzel. Yolumuz açıldı. Tahliye bölgesine doğru ilerlemeliyim. Daha sonra buraya tekrardan uğrarım. Tamamdır hocam. Oyun güzel ya. Sardı beni arkadaşlar. Umarım siz de zevk alıyorsunuzdur. Oyun da çok pahalı bir oyun değil bu arada. Normalde 30 liraydı. İndirimde 15 liraya mı 16 liraya mı ne almıştım ben. Siz de takip edin. İstek listenize ekleyin. İndirime girdiğinde bildirime gelir. Eğer tabii oyundan hoşlandıysanız. Evet. Tasarım yönetmeni Tereo Alato. Oyunun daha sanırım prolog kısmı, yani giriş kısmı bu şekildeydi. Yani bize tanıttı aslında oyunu. Asıl oyun şimdi başlıyor belki de. Oyunun tabii de hikaye kısmı var. Böyle açık dünyada bizi bırakıp hani salmamış. Bir de bir hikaye yapmışlar arka planda. Bakalım o hikayeyi de merak etmiyor değilim. Bu eleman mesela bir ailesi var mıydı yok muydu? Motivasyonu ne? Ana karakterimizi de tanımak isterim tabii ki. Oyunu yapan elemanların ismini normalde oyun sonu görürdük ama bu oyunda başa koymayı tercih etmişler.
Sıkıcı credits ekranlarındansa bu şekilde daha akıcı oyunun içine yedirmeyi başarmışlar. Yapanların da eline sağlık tabii ki. Evet, tahliye bölgesi Canaveral. Bu kimin heykeli ya? Karizma bir adama benziyor ama. Kim, buranın başkanı falan mı? Ama bu bölgeyi araştırmamızı istiyor. Aynı zamanda da 4 seviye olduk. Şimdi ateşi yakalım. El feneri, kürek icat edebiliyoruz artık. Uyku tulumu. Uyku mekaniği mi var oyunda? Onu bilmiyordum. Evet, seviye atladığımız için yeni bir 3 seçenek sunuldu bize. Toplayıcı, doğada bulunan mantar, kuş yumurtası ve diğer faydalı kaynakları toplamaya başla. Mantar, kuş yumurtası. Ne yapacağım ki? Yemek yapmak için sanırım. Atıcı bir, canavarlara karşı fırlatma hasarı %10 daha fazla. Aşçı, sağlık puanlarını geri kazanmak için üzerindeki yenebilen materyalleri ye. Oyun esnasında menüyü açmak için F düğmesine bas. Ben burada daha agresif olan atıcıyı seçeceğim. Fırlatma hasarımız artacak. Burada yanlış seçenekte bir şey yok. Tamamen sizin oyun tarzınıza göre. Nasıl ilerlemek istiyorsanız o şekilde. Uyku tulumu. Kamp ateşlerinde uyuyabilmeni sağlar. Uyumak zamanın ilerlemesini ve geçici süreliğine iyi dinlenme bonusu etkileri kazanmanı sağlar. Bak bu güzelmiş aslında ha. Kürek var şurada. Yer altında gizlenmiş şeyleri kazıp çıkarmak için kullanılır. Tamam. Öncelikle yapacağımız şey kürek olsun. Hatta gelmişken geliştirme yapalım. Levyemizi geliştirebiliyoruz. Evet, hasarını 20'ye çıkarttık. O lastik de istiyor artık sonraki geliştirmede. O zaman bu bölümlükte bu kadar olsun diyelim arkadaşlar. Güzel bir bölüm oldu bence. Gelişimi gerçekten hissediyoruz. Yeni yerler keşfediyoruz. Oyunun bu keşif hissi de benim hoşuma gitti açıkçası. Umarım siz de videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız da aşağıdan beğen tuşuna basabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
To get away, to see you again, see you again.